Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. 23.03.2023 Ramazan'ın birinci günü. Afrika'nın Nijer ülkesinde Gerin Bacı köyündeyiz şu an. 400 kişilik bir nüfusu var. Merkeze 1500 kilometre uzaklıkta olan bir köy. Sahra çölü diyebilirim. Şu an birçok insan sıcaktan dolayı dışarılara çıkamıyor. Şu an 45 derecede sıcaklık var. Köyün bir kısmı evlerinde, bir kısmı da hayvanlarını alanlarda yaymaya çalışıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir diye buyurmuş. Rabbim bu su kuyumuzun başında buluşturduğu gibi bizleri de Kevser havuzunun başında buluştursun inşallah. Su kuyumuzun ismi Kürkçü ailesi. Rabbim kabul buyursun. Subhaneke Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Amin.
El Fatiha.
Fatiha. Fatiha. Amin.
Bak bak.
Buga, buga da kyau, buga da kyau.
Buga da ƙarfi ka zo ya bugu.
Buga, buga. Yau. Yawa. To, ku ce Allahu Akbar.
Sai Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu akbar.
To, an gode. Ku daga hannu ku ce kun gode.
Mun gode, mun gode. An gode.